Ayşenur Arslan'ın köşe yazısı. Başlık, Instagram'da yasaklananları açıklayın. Sevgili Emin Çapa'nın taktığı isimle, Galaktik İletişim Başkanı, işareti çaktı. Instagram kapatılıverdi. Epey sonra nedeni açıklandı, meğer Haniye için paylaşılan mesajlar Instagram tarafından sansürlenmiş. Asal araştırma şirketi, sadece bu meselenin A K P'ye yüzde iki oy kaybettirdiğini iddia etti. Sosyal ve bir kısım medyada tepki gösterildi. Falan. Ben oralarda değilim. Benim merakım, Instagram'ın hangi taziye, üzüntü mesajlarını sansürlediği. Öyle ya, üstünden kan damlayan kılıçla verdiyseniz mesajı, elbette yayınlanmaz. Ya da yüzü maskeli, terör, saldırı mesajı verenlerin sadece Instagram değil, hiçbir mecrada işi olmaz. Nereden çıktı bu merak, demeyin. Bırakın Hamas gibi Filistin'de bile mücadele yöntemi nedeniyle tartışma konusu olmuş bir örgütü. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kamu kuruluşu, Diyanet'in başkanı Cuma hutbesine, yine, elinde kılıçla çıkmadı mı? Kan, intikam, kılıç, ölüm. Instagram'daki, kapatılmasına yol açan mesajları bilmek istemez misiniz? Gerçi Erdoğan'ın özel medya ekibinin aynı gün Instagram'da, hayırlı cumalar, paylaşımı yapması. Kapatma kararı gelince apar topar mesajın silinmesi, çok merak ettiğim, bir başka konuyu daha aklıma düşürmedi değil. Türkiye'ye olabildiğince tarafsız bir gözle bakan herhangi biri, Erdoğan'ın neden gerçek gündemden ve halktan bu kadar hızla uzaklaştığını anlayamaz. Katil Esed'in nasıl yeniden kardeş Esad'a döndüğünü, reel politik diye geçiştirebiliriz. Erdoğan'ın, Suriye'nin iç işlerine karışmak gibi bir derdimiz, bir hedefimiz asla olamaz, sözlerine de şaka niyetine kahkahayla gülebiliriz. Casus takasını onun küresel ölçekte zaferi zannedebiliriz. Ne de olsa kafalar karışık. İki manşetle sarayın politikasını çözüverenler gani. Geçenlerde bir sokak röportajında denk geldim. Genç bir adam gündemi değerlendiriyordu. Firavun Musa'ya ne dedi? Falan filan dedi. Ne oldu sonra? Adam, Firavun, müzelik oldu. Musa'nın var olup olmadığı bile meçhul. Firavun mumyasının müzelik olmasının memleketin haliyle alakası da meçhul. Ama genç adam neredeyse hayatın sırrını çözmüş. Yalnız, çözmüş de anlatamıyormuş gibi, falan filan, diye anlamayı size bırakıyor. Erdoğan onlara güveniyor işte. Ekonomiyi sorsanız, dış güçler, diyecekler. Dış güçlerin kimler olduğunu sorsanız, manidar bir gülümseme ile, siz benden daha iyi bilirsiniz, yanıtını verecekler.
Batı'nın Türkiye'nin ahlakını bozmak, cinsel kimliğiyle oynamak için uğraştığına ve hatta korona aracılığıyla soyumuzu tüketmeye yeminli olduklarına yemin edecekler. Ama aa, onların sayısı giderek azalıyor. Hele gençler. Araştırmalara göre sadece A K P'den değil, dine dair ne varsa ondan uzaklaşıyor. Hele ayın sonunu zor falan da değil artık getiremeyenler. Öfkeleri gözlerinden fışkırıyor. A K P'nin zirveye yakın isimlerinden, Erdoğan'ın çok eski yol arkadaşı Metin Külünk daha geçen hafta Barış Pehlivan'a konuştu. Gidişata dair teşhisini açık açık söyleyiverdi. Sokak AK Parti sosyolojisini iki bin yirmi üçte eritti. Cevabını verdi ama Erdoğan'a sahip çıktı. iki bin yirmi dörtten sonra beyefendinin mesajı aldık, diyerek gereğini yapmasını bekledi. Küresel tablo insanların sofrasına da dokunmaya başlayınca ve neoliberalizmde ısrar edilince, Erdoğan sosyolojisi eriyor, dedim. Her gün ekranlarda parti politikalarını alkışlayan arkadaşlar var. Peki yarın bir seçimdeki olası iktidar değişiminde Sayın Cumhurbaşkanı'nın hatalarını tepeden tırnağa konuşacak olanlar kim? Aynı adamlar. Peki neden siz cam bardak kırıldıktan sonra konuşmayı düşünüyorsunuz da şimdi susuyorsunuz? Sahi neden susuyorlar? Mesela, enflasyon masalının artık gülünecek yanı kalmadığını reise söyleyecek bir cesur yürek yok mu? Saddam benzetmesi memleketi ayağa kaldırdı. Ben, benzetmek gibi olmasın, diyerek yazacağım, İran'ın devrik şahı, bırakın yaşamayı, ölecek ülke bulamadı. İran'ın başındayken karşısında el pençe divan duranlar, içerideki dışarıdaki, dostlar, buharlaşıverdi. Külünk haklı. İktidar değişince en ağır eleştiriler muhtemelen, ben demiştim, vurgusuyla en yakındakilerden gelecek. Zira, adınız gibi emin olabilirsiniz, memleketin nasıl hiç olmadığı kadar kötü yönetildiğini onlar da biliyor. Ama halife, müminlerin emiri yerine koyduğunuz birine yıllarca alkışladıktan sonra, yanlış yapıyorsunuz, demek zordur. Hele söyleyenlerin başına neler geldiğini görmüşseniz. Kaldı ki, su akarken testiyi doldurmalı, gibi bir atasözümüz varken testiyi kırmanın alemi var mı? Kötü yönetimi durdurmak bir yana, eleştiremiyorsunuz. Erdoğan, gak, dese alkışlıyor, guk, dese taklalar atıyorsunuz.
Ama işler daha daha kötüye gidiyor. Ve kendi seçmeninize bile yaranamıyorsunuz. Böyle durumlarda ne yapılır? Sokak köpeklerine ölüm. Dış güçlerin maşası Instagram'a sansür. Sokağa dönüp bir kulak verin ey saraylılar. Şu bir günlük yas kararınız bile boğazınıza takılacak kılçık gibi. Hadi sıkıysa şu, sansürlendi, diye memleketi ayağa kaldırdığınız Haniye mesajlarını açıklayın ve savunun bakalım. Ayşenur Arslan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.